Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Peugeot üç yüz sekiz. Peugeot üç yüz sekiz makyajlı versiyonu ve bir beş dizel motoruyla konuğumuz oldu. iki bin yirmi ve yirmi bir model Peugeot üç yüz sekiz satın almak istiyorsanız muhtemelen en çok kafanızı karıştıran donanım test konuğumuz olan Style Tech donanım paketi. Bu otomobil hayalet ekran, cam tavan gibi opsiyonlar sunan ve buna nazaran fiyatı makul kalan C segmenti hatchback bir otomobil. Otomobilin ilk üretim yılı iki bin on üç. Peugeot üç yüz sekiz modeli ilk defa iki bin yedi yılında Peugeot T yedi proje kapsamında başlatılan bir projeydi. İkinci nesli de Peugeot T dokuz olarak, yani Peugeot üç yüz sekiz T dokuz olarak geldi. O da bu kasa. iki bin yirmi bir yılı itibariyle üç yüz sekizin yeni versiyonunun fotoğrafları basına sızdırıldı ama henüz önümüze koyulan bir model yok. Şimdi otomobilin kendi özel durumuna gelelim. Bu otomobil arkadaşlar bir iki turbo yüz otuz beygir ve bir beş dizel yüz otuz beygirlik versiyonlarıyla çok uygun maliyetleri satılan bir araba. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar bu çok uygun maliyet? İşte iki yüz elli, iki yüz kırk, iki yüz altmış, hani benzini dizel olarak söylüyorum. Hatta iki yüz otuzlara kadar bulabildiğiniz uzun süre vergi diliminin altında kalan bir otomobil. Bu test konumuz olan otomobili Otantika Motor'dan aldık. Burak abiye teşekkür ediyorum. Bu aracın da mesela etiket fiyatı dizel sekiz ileri otomatik cam tavanlı ve hayalet ekranlı olmasına rağmen iki yüz altmış bin lira civarında. Bunu söyledikten sonra aracın detaylarına geçelim. Bu üzerindeki bir beş dizel motor dört silindirli, turbo beslemeli, yüz otuz beygir güç ve üç yüz newton metre tork üretiyor. Tork konvertörlü tam otomatik bir şanzımanla geliyor ki en güvenilir tarafı bu şanzıman ve motoru, çünkü uzun yıllardır kullanılıyor. Bu şa-, motor ve şanzımanla beraber ağırlığı bin iki yüz kilonun biraz üzerinde ve sıfır yüz hızlanması dokuz nokta dört saniye. Dizel bir makine için güzel bir değer bu değer. Bu Style Tech donanım paketi tam olarak orta paket gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi ön taraftan detaylarına başlayalım bu arabanın. Önde burada mercekli farlar var görüyorsunuz. Altta sis lambaları, üstünde bir krom parça atmışlar. Burada yine etrafı kromla dönülmüş bir panjur ve ortasında bir Peugeot logosu görüyorsunuz. Kaput oldukça sade tasarlanmış. Sadece iki gölge çizgisi var. Yanında iki yüz beş elli beş on altı jant ve lastikler var. Yine burada üzerinde aynalı led olan dikiz aynalarımız var. Bu dikiz aynaları anahtardan kapattığınızda ki şöyle bir Peugeot anahtarı var. Kapanıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Neyse ki ben geri açacağım onu çünkü içine binip ineceğiz. Yanda ön çamurluklarda çok fazla böyle bir çizgi yok. Bir omuz çizgisi var. Arka tarafta iki çizgi haline geliyor arka kapıdan itibaren ve biraz daha belirgin hale alıyor. Bu biraz arkasını sıkı gösteriyor açıkçası bu arabanın. Yukarıda komple bir cam tavanımız var şöyle gördüğünüz gibi ve arka tarafta da şöyle güzel bir, e, görüntümüz yer alıyor. Buradaki stop gruplarımız led yanıyor. Sinyaller halojen yanıyor ama ön taraftaki farlarımız mercekli ama halojen. Orada led teknolojisi yok. Arka park sensörümüz var arkadaşlar bu otomobilde. Ben şöyle tekrar açayım arabanın kapısını. Burada, e, bagaj kapağının üzerinde bir Peugeot logosu var. Buradan açabildiğimiz bagaj dört yüz yirmi litrelik ciddi bir hacim sunuyor bize. Tamam, birazcık burada eşik yüksekliği var. Mesela bakın bir karışın biraz altında ama bir eşik yüksekliği var. Kuyu gibi bir bagaj tasarımı, tıpkı Seat Leon'larda olduğu gibi. Ama üç yüz, dört yüz yirmi litre gerçekten büyük bir değer hatchback bir otomobil için.
Büyük bagajlı hatchbacklerden biri. Sağ tarafta şöyle bir tane halojen aydınlatmamız var. Bu bagaj zemini kaldırdığımızda da bir stepne bizi karşılıyor. Bagajın etrafı şöyle bakın komple siyahla kaplanmış. Herhangi bir gövde rengi görmüyorsunuz. Bu güzel bir detay. Şuradaki tutamaklardan tutup rahatça kapatabiliyorsunuz bagaj kapağını. Şöyle gelelim arkasına doğru. Çok yumuşak kapı hissiyatlarımız var. Oldukça güzel. Kapı yüzleri burada sert ama böyle yani şeyleri falan güzel, dokusu güzel. Bir de böyle tok tok büyük büyük tasarlanmış, hoş duruyor. Şura ve karşısı kumaş kaplı, Peugeot kumaşı. Alttaki kapı içi gözleri büyük, gayet yeterli. Şu tutamaklar da ta abi yani üç yüz yedilerden üç yüz altılardan beri aynı. İçine gelelim. İçeride burada iki tane Isofix bağlantısı var, kolay bağlantılı. Şurada üç tane kafalığımız, ortada kol dayanağımız mevcut değil. Yine burada küçük bir şaft tünelimiz var ve bir havalandırma menfezi falan yok. Bu orta kısımda şöyle bir gözümüz var sadece. Görmüşken göstereyim. Sol ön koltukta da şöyle bir bel destek ayarımız var. Aracın arkadan ön tarafa bakışı benim gözümün önünden bu şekilde arkadaşlar. Yani arkadan ön taraf ferah görüyorsunuz. Zaten ben tam olarak şöyle görüyorum arkadan ön tarafı. Yani bu cam tavanı, komple cam tavan hakikaten muhteşem gözüküyor. Araçta baş mesafesi yani şöyle işte şu yana değme açısı bir dört beş parmak. Yukarıda altı parmaktan fazla var. Diz mesafesi benim boyum bir yetmiş sekiz sınır ama şöyle ben bu koltuğu bir tık geri çektim. Bir tık daha öne çekip kullanabiliyorum ama diz mesafesi sınırlı. Yine burada tutamaklar var. Şöyle görüyorsunuz, askı aparatı burada. Ayarlı emniyet kemeri mandalı mevcut değil. Ya genel olarak otomobil bir Leon gibi. Kalite olarak hatta yani şu alan falan bile Leon'a bayağı bir benziyor abi. Genel olarak bir Leon gibi bir arabayla birlikteyiz. Önüne geçelim. Burada da yine kapılar epey tok ve yumuşak. Kapı üstleri burada yumuşak plastik. Şuralar yine kumaş kaplı. Şu E, kapı çekme tertibatı mükemmel abi, tüfeğin kabzesini tutuyormuş gibiyim. Kapı içi gözleri de gayet büyük ve yeterli. İçine geçtiğimde içeride burada şu şekilde koltuklar görüyorsunuz. Bunlar acayip rahat koltuklar. Derinlik ayarı solda ve sağ tarafta mevcut arkadaşlar ve içine biniyorum. İçeride şurada havalandırma menfezleri var. Şuralar, şuralar, şöyle göstereyim, buralar, şuralar abi komple yumuşak. Şurası sert, şurası sert ama şu yandaki kaplamalar muhteşem premiumluk katmış. Havalandırma menfezinin altında stop start on off tuşu, far yükseklik alçaklık ayarı. Burada far sensörü var. Şurada hız sabitleyici ve limitleyici yer alıyor. Burada deri bir direksiyonunuz var arkadaşlar. Buradan şu kadranın şekillerini değiştirebiliyorsunuz. Bunda dijital bir kadran geliyor. Mesela şöyle asgari diyelim. Böyle bir kadran geliyor. Biraz geçişleri yumuşak şey yani yavaş. Mesela özel iki diyelim abi. Şöyle göstereyim. Bayağı bir yavaş değiştiriyor. Kadranlar diyelim. Yani güzel ama çalışırken böyle yavaş çalışmıyor. Sadece geçişlerde yavaş geçiyor. Bu yan tarafta yol bilgisayarı verileri arasında geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte güzergah, yakıt tüketimi falan. Mesela bu araba iki bin altı yüz yetmiş dokuz, iki bin altı yüz seksen bir kilometrede iki bin altı yüz yetmiş dokuz kilometredir. yirmi altı kilometre ortalamayla yaklaşık yedi nokta iki litre yakıyormuş. Gayet güzel bir yakıt tüketimi var. Yine burada pedal shiftlerimiz yer alıyor. Direksiyonun etrafında parlak siyah kaplamalarımız var. Ve bu direksiyon ele güzel oturuyor. Derinlik yükseklik ayarı var ve kadranları kapatmıyor. Buraya geldiğim zaman dokunmatik bir ekran var. Klima ayarlarına kadar bu dokunmatik ekran üzerinden yapıyorsunuz. Şurada mesela Bluetooth telefon özelliğimiz, Mirror linkimiz, Android Auto'muz bu otomobilde var. Şöyle menü tuşuna bastığım zaman böyle bir görsel çıkıyor. Ee, otomobil şekline bastığım zaman arka park yardımı, düşük hava algılama sistemi, işte mesela hava kalitesi düşüyorsa klima direkt dışarıdan hava almayı kesebiliyor. Böyle bir özelliği var bu arabanın. Şurada araç parametreleri var. Mesela far ayarları, park etme ayarları, konfor ayarları gibi ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Dokunmatiği güzel çalışıyor ama ekran yine birazcık yavaş. Zaten Peugeot grubunda böyle biraz daha segment düşüyorsa veya donanım düşüyorsa bu ekranların işlemcisini de düşürüyorlar gibime geliyor benim. Şurada e, klima menfezinin alanı oldukça güzel. Bak şu yan tarafta yine iki tane daha böyle araya krom parça atmışlar. Çok güzel durmuş. Altta şurada bir ses tuşu var. Büyük bir tuş. Şuraya böyle bir yazı falan yazılsa güzel olurdu. Biraz fazla boş kalmış. Burada dörtlü flaşörün yeri on numara. Elini vitese koyuyorsun abi, burada tıkır tıkır. Yine kapı kilit tuşunuz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Altta bir on iki volt çıkış ve sağ tarafında bir tane U S B çıkışı yer alıyor. Burada şanzıman kolumuz gördüğünüz gibi burada. Sport modu ve kar modu var bir tane. Şurada bir elektrikli el frenimiz var ki şu alanın tasarımını çok beğendim. Burada şöyle göstereyim size, bir bardaklık alanımız var arkadaşlar. Bu bardaklığı şöyle kaldırdığınızda daha büyük bir göz burada elde edebiliyorsunuz. Altı da halıyla kaplı bunun. Şöyle yaptığınız zaman da bardaklık oluyor. Yine bunu sürgüyle kapatabiliyorsunuz. Şurada bir kol dayanağım var. İleri geri ve yukarı aşağı ayarı var ama bu ayar biraz çabuk bozuluyor. Elim değince mesela geri gidebiliyor bu. Bunun altında şöyle size göstereyim, bir tane daha alan var. Bunu kaldırdığımda şöyle bir göz çıkıyor. Sağ tarafa geçtiğimde sağda soğutması olmayan, üzerinde bir raf olan, sadece aydınlatmalı ve içerisi kaplı olmayan bir torpido gözü görüyorsunuz. Yukarı çıktığımda yukarıda burada arkadaşlar ışıklı makyaj aynaları, otomatik kararabilen iç dikiz aynası var ve bu perdemizi de elektrikle şöyle göstereyim, kapatabiliyorsunuz, kapanabiliyor. üç yüz sekiz Style Tech donanım paketinin iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Oldukça kibar çalışan bir dizel motorumuz var. Erkek adam başka çaresi olmadığı için marşıyla başlar diyoruz ve devam ediyoruz. Şanzımanda herhangi bir kilit tuşu yok. Şöyle Toyota'larda ve eski Mercedes'lerde olduğu gibi sağ çekip geriye itiyorsunuz. üç yüz sekiz gerçekten fiyat avantajlı olan bir otomobil. Hatchback otomobillere bakarken bir süre benim de dikkatimi çekmişti. Bunun özellikle bir iki yüz otuz H P'lik versiyonunu uygun maliyete bulabildiğim için. Ha, dizel ben pek sevmiyorum ama dizel alacaksam da muhtemelen P S A grubunun dizelini tercih ederim. Çünkü yakıt olarak oldukça avantajlılar veya işte bir beş dizel Renault grubunun dizellerini tercih ederim. Çünkü çok avantajlılar ve aynı zamanda bakım maliyetleri oldukça uygun arkadaşlar. Herkesin de anladığı motorlar bu motorlar. Hani dizel alacaksan böyle Japon alıyormuş gibi bu motorları tercih edebilirsin. Hani dersin ya Japon sorunsuz, bunların da dizelleri öyle. Ha, tabii sorun olmuyor mu? İlla ki oluyor ama Bunlar çok fazla kullanılan motorlar. Fazla farklı otomobilde kullanılan motorlar zaman zaman sorun da olabilir. Şimdi üç bin sekiz, üç yüz sekizin içine ilk oturduğumda yan görüşler falan çok güzel. Arabanın tasarımı düz. Orta aynayla arka camın tasarımı birbirine benziyor. Böyle cuk içine oturtabiliyorsun onu. O da güzel. Yani bu direksiyon dışında otomobilin tamamen tasarımı bir Alman gibi aslında. Dışarıdan baktığınızda mesela bu arabaya Golf altı deselerdi ya da Golf yedi deselerdi kimse garipsemezdi. Sadece bu iç e, tasarımı birazcık Fransız. Bu direksiyondan da dolayı. Ama yine burası da diğer Fransızlara göre oldukça sade. Bence güzel bir tasarımı var. Böyle herkese hitap eden bir tasarımı var. Ayaklarım böyle, bacaklarım çok rahat arabanın içerisinde. Özellikle şuradaki şu tıraşlanmış alanı görüyorsunuz. Ondan dolayı orada oturan da rahat ve sağ tarafta oturan bayağı öne gelebiliyor. Sağ arkada oturanı rahatlatabiliyor yani. Mesela çocuk koltuğu bağlayacaksanız az önceki benim diz mesafesi tanımım sizi yanıltmasın. Burada işler tamamıyla değişebiliyor arkadaşlar sağ tarafa geldiğinizde. Aracın hemen detaylarına başlayayım. Süspansiyonlar. Süspansiyonlar sert yapıda. Ama uzun yola çıktığınızda da böyle işte temiz kaymak asfaltta rahat hissettiriyor. Hiç kasılmıyorsunuz ama genel olarak sert bir yapısı var. Arkalar bağımsız değil bu arabada. Torsiyon var. Onun etkisini de birazcık arka tarafta görüyorsunuz. Şimdi mesela buraya gelmişken bir durayım. Bir hep beraber sıfır yüz yapalım isterseniz. Biraz ağır kalkıyor. dört bin altı yüzlere kadar falan çeviriyor. Kadranlar çok akıcı mesela burada. Ama geçişlerde öyle değil. yüz iki. Sesi de dinleyin. yüz otuz iki. yüz otuz sekiz. yüz elli. Gayet iyi hızlanan bir dizel motorla birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asfaltımız epey bir kaygan. Günün bu saatlerinde böyle oluyor maalesef. Bu altı ileri şanzımanın gerçekten geçişleri falan çok güzel. Hiç böyle bir şey hissettirmiyor. Neredeyse hiçbir şey hissettirmiyor. Çok böyle akıcı bir gidişi var ve ya mesela işte altı ileri şanzımanla yüz otuz altı beygir üç yüz yirmi torklu bir Opel kullandığımda çok başka bir hissiyat alıyorum. Bu arabada çok başka bir hissiyat alıyorum. Bunun torku da biraz daha düşük ona göre ama daha iyi hissettiriyor, daha iyi gidiyor, daha iyi tutunuyor, daha iyi hızlanıyor bu araba. Hakikaten güzel bir e, aktarım organı ayarı var bu otomobilde. Şu an yüz otuz beş kilometre hızdayım mesela. Buraya giriyorum. Bakın viraj içi fren yapıyorum. Viraj içi frenleri birazcık bu arabada zayıf. Ee, ön taraf biraz fazla yığılıyor virajın içerisinde fren yaptığınızda. Arka taraf bir tık böyle hafiften bir oynama yapıyor. Ee, ama onun dışında bir sıkıntı yok. Araba kaymıyor. Genel olarak süspansiyon dediğim gibi yolda biraz konforlu hissettiriyor. Süspansiyonun yapısıyla alakalı. Çünkü sert ama ilk birkaç santim bir yumuşaklığı var. O yumuşaklıktan dolayı böyle tepkiler veriyor. Ama yola oturttuğunuz arabayı gidiyorsunuz. Oldukça güzel yol tutuyor. Hiç böyle sizi üzmüyor, korkutmuyor. Gayet güzel bir gidiş var. Bir de direksiyon abi. Direksiyon çok güzel.
Virajdan viraja atlamalar yapabilirsiniz bu arabayla ama mesela bir Focus'taki gibi yapamazsınız. Ne bileyim bir Focus olur, Golf olur, sonrasında gelir bu araba anca yol tutuş olarak. Bu üzerine inşa edilen platform güzel ama arkadaki torsiyonlarla, arkadaki torsiyonlarla da alakalı birazcık bu durum arkadaşlar. Ha, normal kullanıcı bu arabada yüz otuz yüz kırk çok rahat ilerler. Şimdi sese başlayalım. Yol sesi düşük süratlerde var. Yüksek süratlerde benzer seviyelerde artmıyor. Rüzgar sesi, yani şu an mesela yüz ondan sonra biraz böyle bir ses artışı oluyor cam tavan nedeniyle de arka taraftan da geliyor ama hani yüz otuza yüz kırka çıktığınız zaman da aşırı bir şey olmuyor. Bir uğultu falan olmuyor. yüz elliye çıktığınızda da olmuyor. Ama rüzgar sesi geliyor. Yalıtımı başarılı bence bu sınıf için. Motor sesi sabit giderken çok gelmiyor arkadaşlar. Mesela şu an altıncı viteste yüz on beş kilometre, yüz on yedi kilometre hızla iki bin devirde gidiyoruz ama iki bin iki yüz devrin üzerine çıktığı zaman o motor sesi de geliyor. Bu bir beş dizeller eski bir altı dizellerden daha sesliler yolda giderken. bir altı dizeller rölantide daha sesliydi. Bunlar da yolda giderken daha sesli. Yani işte iki bin iki yüz iki bin üç yüz devrin üzerine çıktı mı hemen ses geliyor. üç bin sekizde de böyle mesela. Bunda da böyle. C beş Aircross'ta da böyle. Ee, ama işte eski bir altı dizeller sabitteyken çok sessiz gidiyordu. Çok lineer gidiyordu. Bu öyle değil yani. Tamam, bunun performansı daha iyi, net, eyvallah. E, bu arabayla beraber tabii çok fazla bir şey de hissetmiyorsun. Şu an mesela yüz elli kilometre hızla gidiyorum. üç bin devirin altındayız. iki bin altı yüz devirde falan gidiyor. Gayet güzel arkadaşlar. Hiç e, şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Ya genel olarak yol tutuşu falan araban çok güzel. Hiç böyle kasılmıyorsun. Şu direksiyonda da sanki bir go-kart arabası kullanıyormuş hissin var. İşte o süspansiyonun hafif yumuşaklığı bu on altı inç patates lastiklerle de alakalı. Biraz daha büyük jantlı lastikler kullanırsanız biraz daha iyileşecektir illaki. Ama bence böyle konfor eğrisi gayet güzel olmuş. Daha iyi tutan bir lastik de çok güzel veriler alınabilir bu arabayla. Yakıt tüketimine gelelim arabanın. Yakıt tüketimi şehir içinde şu an zaten gösterdim size yedi nokta iki full şehir içiyle yaktı bunun. Çünkü bu araba Burak abinin kendi arabası. Eşi kullanıyordu ee, ve hep şehir içi kullanılıyordu. yedi nokta iki gerçekçi bir full şehir içi yakıt tüketimi. Böyle beklemeli, ısıtmalı, kıştan çıkmış Sivas'ta yakıt tüketimi bu. Yani maksimum alacağınız daha bunun üzerine yedi buçuk, onun üstüne çıkmıyor. Şehir dışındaysa beş buçuklarla, beşlerle çok rahat gezebiliyorsunuz. Yakıt anlamında gerçekten çok makul bir araba bu araba. Şu an mesela yüz kırk yedi kilometre hızla gidiyorum. Arkadan biraz yol sesi ve bir tık rüzgar sesi var. Çok az da bir motor sesi var abi. yüz altmış oldum. Oldukça rahat ve konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorum. Ya biri sana demedim abi, hızlı gelen birinin önüne atlanmaz. Demedi mi kimse sana bunu?
üç yüz sekizin genel olarak hissiyatları böyleydi. Açık söyleyeyim size. Bugün işte mesela bu fiyat bandının lideri kim? Corolla Civic. Yani Corolla Civic atmosferik motorlu arabalar. sıfır yüz on saniyenin altında olup dizel, otomatik. Onların hepsinden daha az yakan ve konforlu olan bir araba bu araba. Bunu net olarak söyleyeyim. E bir de bu cam tavan falan oldukça güzel. Teknolojisi de iyi, fena değil. Bir anahtarsız giriş çalıştırma olsaydı çok daha güzel olurdu bence bu arabada ama hani fiyatına göre baktığın zaman da böyle diyorsun ki tamam ya, sıkıntı yok, olur. Hiç problem değil diyorsun. Bu arada bir geri görüş kamerası bu otomobilin var. Ve üç yüz altmış vari bir görseli de var. Onu da şurada bir yerde size göstereyim hemen arkadaşlar. Yeri gelmişken unutmadan şurada durayım mesela. Şöyle gireyim abi. Traktörcü abimize yol verelim. Şuradan dönelim ve hemen geriye takalım. Bakınız burada şöyle geri geri geldikçe G T A Vice City gibi haritayı açan bir üç yüz altmış görselimiz de var bu şekilde. Yine güzel. Önde park sensörü olmamasına rağmen güzel bir e, sistem. Hoşuma gitti açıkçası. Hani bunu ben pek Peugeot grubunda üç yüz altmış diye üst donanım paketlerde satınca eleştiriyorum ama alt donanım paketlerde de diğerlerine göre daha iyi yani. Şimdi onu da söylemek lazım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.